Hep imkansıza gönül verdik. Hep imkansızı sevdik. Ne kavuştum dersin, ne de ayrıldım. Biz hiçbir zaman iki gönlü birbirine bağlayamadık. Birimiz su gibi akıp giderken, birimiz de yaprak gibi savruldu. Yorulduk işte. Düzelir dediğimiz her şeyden çok yorulduk. Bazen çok güzel başladığımız bir ilişki, bir gün büyük felaketlerle bitiyor. Sonra kocaman enkazın içinde buluyoruz kendimizi.